Merhabalar. Sizlerle 22 Nisan'da bu şiir dinletisiyle bir araya gelmek istiyorduk. Ekim ayından bu yana çalıştık. Ancak malum şimdi evde durma zamanı. Gösterimizin bir kısmını kendi imkanlarımızla sizlere sunmak istiyoruz. Bizlerle beraber olduğunuz için sizlere çok teşekkür ederiz.
Ben hep yollar düşledim, derin yollarda yürürken. Yollar gül sesleridir, beni yazın ta içine çağıran. Gitsem mi, yoksa daha erken mi? Akşamın kovanında anılar oğul verirken. Senin gittiğin yollar bana dolanan yollardır. Solduğum bir büyük ormandır acılarım. Geçmişten ve gürgen ve derin bulut sözleri olarak yazlar kalbime girerken. Ah bellek, acı bellek. Hem arısın sen, hem kim bilir hangi gülden kalma diken. Ve ne uzun bir büyüsün yaz. Gurbetler senin ülken, yalnızlar senin ülken. Ben hep yollar düşledim, derin yollarda yürürken.
Sonbahar geldi yağmurla beraber. Boynu bükük duruyor kasımpatı. Ölümü düşündürür oldu geceler. Yaz güneşinde bıraktık hayatı. İnsan böyle de mahzun olurmuş meğer. Ansızın silindi renk saltanatı. Yaz güneşinde bıraktık hayatı. Ufuk yaslı, bahçeler kırık dökük. Geceler uzun, geceler korkulu. Ümitler savrulmada, köpük köpük. Zaman unutuyor insanoğlu. Dünya dediğimiz ne kadar küçük. Toprak endişeli, gökler buğulu. Zaman unutuyor insanoğlu.
Belli değil nasıl yaşadığımız. Boşuna dönüyor yel değirmeni. Düşünceler yorgun, hayaller yalnız. Bu mevsim, bu mevsim ağlatır beni. Mum aleviyle söndü varlığımız. Şu hava bambaşka, şu koku yeni. Bu mevsim, bu mevsim ağlatır beni. Binbir üzüntüyle ettik sabahı. Haber yolladık ümitsiz güneşe. Alıştık geceye, sevdik siyahı. Veda kalplerimizde yanan ateşe. Leylak dalında unuttuk günahı. Aşkı beraber götürdü menekşe. Veda kalplerimizde yanan ateşe. Kervansaray uzaklarda, yol uzun. Bütün kuvvetiyle esiyor rüzgar. Manası küçüldü artık sonsuzun. Bu mevsim, bu mevsim ilk ve sonbahar. Anladık geldiğini sonumuzun. Birbiri ardından çözüldü yıllar. Bu mevsim, bu mevsim ilk ve sonbahar.
Ben sana mecburum. Bilemezsin. Adını mıh gibi aklımda tutuyorum. Büyüdükçe büyüyor gözlerin. Ben sana mecburum. Bilemezsin. İçimi seninle ısıtıyorum. Ağaçlar sonbahara hazırlanıyor. Bu şehir o eski İstanbul mudur? Karanlıkta bulutlar parçalanıyor. Sokak lambaları birden yanıyor. Kaldırımlarda yağmur kokusu. Ben sana mecburum. Sen yoksun. Sevmek kimi zaman rezilce korkuludur. İnsan bir akşamüstü ansızın yorulur. Tutsak ustur ağzında yaşamaktan. Kimi zaman ellerini kırar tutkusu. Hangi kapıyı çalsa kimi zaman arkasında yalnızlığın hınzır uğultusu. Fatih'te yoksul bir gramofon çalıyor. Eski zamanlardan bir cuma çalıyor. Durup köşe başında deliksiz dinlesem, sana kullanılmamış bir gök getirsem, haftalar ellerimde ufalanıyor. Ne yapsam, ne tutsam, nereye gitsem ben sana mecburum. Bilemezsin. Belki Haziran'da mavi benekli çocuksun. Ah, seni bilmiyor, kimseler bilmiyor. Bir şilep sızıyor uçsuz gözlerinden. Belki Yeşilköy'de uçağa biniyorsun. Büsbütün ıslanmışsın. Tüylerin ürperiyor. Belki körsün. Telaş içindesin. Kötü rüzgar saçlarını götürüyor.
Gel, gel benim ruhumun gerçek sesi gel. Yıllardır sönmeyen alevim, korum. Gel benim ömrümün hikayesi, gel. Şiirim, sonsuzum, gerçeğim, zorum. Göklerin birleştiği kavşakta seni bulup bulup kaybediyorum. İlkin rüzgar değil, sanki nefesti. Bir kez başlayınca estikçe esti. Sürdü hep aynı düş, hep aynı yorum. Şimdi duraklarda her akşamüstü seni bulup bulup kaybediyorum. Yitiksin baharlar, güzler içinde. Resimler, şarkılar, sözler içinde. Bazen bir iz görüp izler içinde cevap vurgusuyla titriyor sorum. Sonra en tanıdık yüzler içinde seni bulup bulup kaybediyorum.
Ölü bir yılan gibi yatıyordu aramızda. Yorgun, kirli ve umutsuz geçmişim. Oysa bilmediğim bir şey vardı sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. İmrendiğin, öfkelendiğin, kızdığın ya da kıskandığın diyelim. Yani yaşamışlık sandığın geçmişim. Dile dökülmeyenin tenhalığında, kaçırılan bakışlarda, gündeliğin başıboş ayrıntılarında zaman zaman geri tepip duruyordu ve elbet üzerinde durulmuyordu. Sense kendini hala hayatımdaki herhangi biri sanıyordun. Biraz daha fazla sevdiğim, biraz daha önem verdiğim. Başlangıçta doğruydu belki. Sıradan bir serüven, rastgele bir ilişki gibi başlayıp, gün günden hayatıma yayılan, büyüyüp kök salan, varlığımı kavrayıp benliğimi ele geçiren bir aşka bedeldin. Ve hala bilmiyordun sevgilim. Ben sende bütün aşklarımı temize çektim. Anladığındaysa yapacak tek şey kalmıştı sana. Bütün kazananlar gibi terk ettin. Yaz başıydı gittiğinde. Ardından senin için 3 lirik parça yazmaya karar vermiştim. Kimsesiz bir yazdı. Yoktum. Kimsesizdim. Çıkılmış bir yolun ilk durağında bir mevsim bekledim durdum. Çünkü ben aşkın bütün çağlarından geliyordum.
Yaz başıydı gittiğinde. Sersemletici bir rüzgar gibi geçmişti Mayıs. Bir aşkın ilk günleriydi daha. Aşk mıydı, değil miydi? Bunu o günlerde kim bilebilirdi? Eylül'de aynı yerde ve aynı insan olmamı isteyen notunu buldum kapımda. Saat 4 diye yazmıştın altına. Ve saat 4'ü 4 geçiyordu onu bulduğumda. Daha o gün anlamalıydım bu ilişkinin yazgısını, takvim tutmazlığını, aramızda bir düşman gibi duran zamanı. Daha o gün anlamalıydım benim sana erken, senin bana geç kaldığını.
Yalnızlık kanatıyor acıları, bir yaprağın sararan yüzünde. Eylül çiseliyor hüzünlerin üstüne. Ruhlarda felalet imgeleri, ufukların gri dehşetinde ürperiyor. Küflü bir neşesizlik, huzursuzluk kıpır kıpır çağırıyor. Yaşayan ölülerin kayıtsızlığında klinik altı depresyondur melankoli. Senin gülüşünde bir eter gibi uçup gider gönül sıkıntıları. Bakışlarında kaç mevsim canlanır, kaç mevsim çiçek açar. Sensiz aşk mı oluyormuş ey sevgili? Gökteki tüm yıldızları değişmem, gözlerinde yanan sevdaları. Tek ağaçtın çölleşen yüreğimde. Büyüdün, büyüdün, bir orman gibi yeşerdin gözlerimde. Kehkeşanları delip geçen ışığında tek mevsim yaşıyorum, sonsuzluğa uzanan evreninde. Ebedi cennet gibi gülümsüyor mutluluğumuz, yaşadığımız bu aşk mevsiminde.
Sen gidiyorsun ya işine yetişmek için. Saçlarını, gözlerini, ellerini. Neyin varsa toplayıp gidiyorsun ya. Her seferinde bir şey unutuyorsun. Sıcak termometrede yükselen çizgi çizgi. Kim bilir nerelerde soğuyorsun. Senin göz bebeklerin var ya, kadın kadın gülen, insan insan bakan göz bebeklerin. Beni tutsa tutsa gözlerin tutar ayakta. Beni yıksa yıksa gözlerin yerle bir eder. Ne gelirse onlardan gelir bana. Çalışma gücü, yaşama direnci. Mutluluk gibi kazanılması zor, mutluluk gibi yitirilmesi kolay. Bir açarsın ki mutluyum, bir kaparsın her şey elimden gitmiş.
Bu vakitsiz giden yaz, erken inen akşamla, kapanmış panjurlara dayayarak başını. Dinle solgun bahçelerin kalbe anlattığını. Ağacın yaprak yaprak, havuzun damla damla. Kuşlar sanki yaralı, benzin sararmış gamla. Duymak güneşin, rengin bizi bıraktığını. Günler günü vefasız leyleklerin akını. Ah uzak palmiyeler, kaçmak seninle, yazla. Çardak atları bitti, bitti üzümün tadı. Artık ihtiyar çamlar, selviler saltanatı. İşte bir kere daha harap oldu bahçeler. Gözlerinde okunan bütün hüznü Eylül'ün, karanlıktan, geceden, ölümden korkan gönlüm.
Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç. Ağaçlar bükmesinler ne olursun boyunlarını. Neden akşam oluyorum tren kalkınca, kırlangıçlar birdenbire çekip gidince? Mendiller sallanınca neden tıkanıyorum? Öyle çok acımasız ki, öyle birdenbire ki. Az önceki çiçekler nasıl da diken diken. Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç. O sularda çimdik, bitti. Köprüleri geçtik, bitti. O elmanın tadı orada, o kuş çoktan öttü, bitti. Artık çocuk değiliz, susarak da bir şeyler diyebiliriz. Oyunlar oyuncaksı, oyuncaklar eski şarkı. Kavaklara oklu yürek çizip duran o çakı. Nerede şimdi, nerede şimdi, nerede o kan sarhoşluğu? Gitme, sonbahar oluyorum, sonrası hiç.
Önde zeytin ağaçları, arkasında yar. Sene 1946. Mevsim sonbahar. Önde zeytin ağaçları. Neyleyim, neyleyim, dalları neyleyim? Yar yoluna dökülmedik dilleri neyleyim? Yar, yar, seni kara saplı bir bıçak gibi sineme sapladılar. Değirmen misali döner başım. Sevda değil, bu bir hışım. Gel gör beni, darmadağın. Tel tel çözülüp kalmışım. Yar, yar, canımın çekirdeğinde diken, gözümün bebeğinde sitem var.
Sonbahardı. Seninle geçiyorduk o yoldan. Topraklardan, havadan bir hüzün taşıyordu. Bize yaklaşıyordu. Gönlümüzde yepyeni bir duygu yaşıyordu. Rüzgarların değildi bu müzik, bu hüzün. Hatırladın değil mi? Kuşlar ağlaşıyordu. Havada bir serinlik, tatlı bir hayal gibi. O gün tabiat başka bir türlü yaşıyordu. Kalbin acı, gözlerin yaşla dolmuştu senin. Yapraklar gibi yere dökülüyordu elin. O name mesafeyi zaman aşıyordu. O bir beste değildi. Kuşlar ağlaşıyordu. En hazin şey muhakkak öksüz kalan ocaktır. Bu ocak hüzünlerle dolup boşalacaktır. Eski bir sonbaharı küçük kuşlara eski bir sonbaharı küçük kuşlara anmak. Belki veda etmektir sana birkaç satırla. Yine bir sonbaharda oradan yalnız geçersen beraber geçtiğimiz serin günleri hatırla.
Eylül sabahının serinliğini, yaprakların serinliğini ciğerlerime dolduruyorum. Sessizlik ve serinlik birleşiyor. Yıkanmış güvercinler ve çok uzakta bir tren sesi. Her zaman yeniden başlama duygusu doğuyor içimde. Her uyanışımda düşmanlarımı bağışlıyorum. Daha çok seviyorum dostlarımı. Eylül sabahının serinliğini, yapraklarının serinliğini yüreğime dolduruyorum.
Karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak. Benim adım insanların hizasına yazılmıştır. Her gün yepyeni rüyalarla ödenebilen bir ceza bu. Keşke yağmuru çağıracak kadar güzel olmasaydım. Ölüm ve acılar çatsaydı beni. Düşüncem yapma çiçekler kadar gösterişli ve parlak. Sözlerim ihanete varacak doğrulukta olsaydı. Anmaya gücüm yetseydi de konuşsaydım. Diri, gergin kasları konuşsaydım. Kardeşler deseydim, kardeşlerim. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor yaklaşmakta olan. Bakın yaklaşıyor. Yazık. Şairler kadar cesur değilim. Çocukların üşüdükleri anlaşılıyor bütün yaşadıklarımdan. Gövdem kuduz yarasalarla birazcık yatışıyor. Benim gövdem yıllar boyu sevmekle tarazlandı. Öyle bir çalımlarla gecenin çitlerinden atlardım. Bir güneş sayardım kendimi denizinin karşısında. Çünkü çam kokusuna sürtünüp ağırlaşan ruhların inanmazdım dosyalara sığacağına. Gittikçe ışıldardım dükkanlar kararırken hüznün o beyaz etrafına sakallarım batardı. Benim adım bilinen cevapların üstüne mühürlenmiş, ellerim tütsülenmiş evlerin yeni yıkanan serin taşlıklarında. Dirgenler, bakraçlar, tornavidalar, bende kül, bende kanat, bende gizem bırakmadılar. Ve içimden bir baş ağrısı gibi çınlamaktansa gövdem açık bir hedef kılındı belalara. Ve bu yüzden yakışıksız oluyor insanları hummalı baharlar olarak tanımlamak. Ve bu yüzden göğsümde dakikalar ince parmaklar halinde geziniyor. Bir yaprak kapatıyorum hayatımın nemli taraflarına. Ölümden anlayan ciddi bir yaprak. Unutulacak diyorum. İyice unutulsun. Neden büyük ırmaklardan bile heyecanlıydı karlı bir gece vakti bir dostu uyandırmak.
Akşamdı. Adı bahar mı, gül mü, güz mü? İlk görüşte gülmeye başlamıştı. Biraz dalgın, sesi titrek. Selam vermemiştim. Oysa belki de kırdım istemeyerek. Hızlı hızlı yürüyordu. Kaşını almış, dudağını boyamıştı. Yüzü sonbahar hüznü, güneşe benziyordu gülüşü. Birdenbire geldi. Beklemiyordum. Keskin bir bıçak gibi saplandı aklıma. Hep böyle cana yakın mı bakar acaba? Akşamdı. Uzak bir deniz kenarında oturmuş efkar yapıyordu. Karanlık tutmuştu yolları. Kim bilir kimin boynundaydı kolları gecelerdir. Kötümserdim. Sakallarımı uzatmış, durup durup uzakları dinlemiştim. Belki de bir zehirli göz tarafından zehirlenmiştim. Telefonu geldi aniden. Dilinde kelimeler, bir şeyler söylüyordu. Dilinde kelimeler, silerek, bilmeyerek bir şeyler söylüyordu. Gülerek. Yaz geçti, kış geçti, benden bir bahar geçti, ben bahardan geçemedim.
Desem ki vakitlerden bir Nisan akşamıdır. Rüzgarların en ferahlatıcısı senden esiyor. Sende seyrediyorum denizlerin en mavisini. Ormanların en kuytusunu sende gezmekteyim. Senden kopardım çiçeklerin en solmazını. Toprakların en bereketlisini sende sürdüm. Sende tattım yemişlerin cümlesini. Desem ki sen benim için hava kadar lazım, ekmek kadar mübarek, su gibi aziz bir şeysin. Nimettensin, nimettensin. Desem ki inan bana sevgilim inan. Evimde şenliksin, bahçemde bahar ve soframda en eski şarap.
Ben sende yaşıyorum. Sen bende hüküm sürmektesin. Bırak, bırak ben söyleyeyim güzelliğini. Rüzgarlarla, nehirlerle, kuşlarla beraber. Günlerden sonra bir gün şayet sesimi fark edemezsen, rüzgarların, nehirlerin, kuşların sesinden bil ki ölmüşüm. Fakat yine üzülme. Müsterih ol. Kabirde böceklere ezberletirim güzelliğini. Ve neden sonra tekrar duyduğun gün sesimi gök kubbede, hatırla ki mahşer günüdür. Ortalığa düşmüşüm, seni arıyorum.
Yüzümü bulutlara kaldırıp dua eder gibi mırıldanıyorum. Kuşlarla, otlarla yıkanıyorum. Rüzgarla, ilkbaharla. Güneş göz kapaklarımı ısıtıyor. Ah güvenilmez ilkbahar güneşi. Rüyada mıyım? Gerçek mi bu? Hem var gibiyim hem yok gibi. Bir güney kentinde, bir kıyı kahvesinde. Başakların sonsuz salınışı, burada kendimle baş başa. Ömrümü böylece tamamlayabilirim. Bir kuşu hiç dilinden öpmedim. Belki bir gün öperim. Belki bir gün rüzgar olurum ben de, eserim başaklar üzerinden. Kalbim bir yaz gününe karışsın isterim. Bir kuş cıvıltısında doğmak için yeniden.
Tam otların sarardığı zamanlarda yere yüzü koyun uzanıyorum. Toprakta bir telaş, bir telaş. Karıncalar öteden beri dostum. Ellerime hanım böcekleri konuyor. Ne şeker şey onlar. Uç böcek, uç böcek diyorum uçuyorlar. Panın teneffüsü bile ılık, okşamakta yüzü. Deve dikenleri, çalılık vesaire. Bir alem bu toprakların üstü. Kırlarda geçen ikindi vakti. Sakin, dinlenmiş ve rahat. Bir gün daha bitti.